Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte SPRUNKi oynuyoruz da. Arkadaşlar ben sadece şey, siyah şapkalı bir şey koydum. En sondakini. Ee, böyle bir şey oldu. Çok korkunç oldu. Şunu koyalım. Oha lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Oğlum var ödüm patladı. Gözünden bıçaklanmış. Ağzından bıçaklanmış. Kulağından. Ne? Elli zümminalmiş. Elli zümminalmiş. Oğlum bağırmasana sen de ya. Ben seni gittireceğim. Bekleyin arkadaşlar. Az. Şuradan. Evet arkadaşlar şimdi böyle yaptık. Şöyle şunu şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu durun bekleyin. Tam şunu çıkartak. Şunu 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 şunu. Bunlar iyi arkadaşlar. Bunlar iyi. Şimdi bunları şunu koyacağız arkadaşlar. Ee, buna e, karakter nerede? Aa, bir daha koyalım. Göz olmuş. Oğlum bir tip ne? Diğer karakterlerden koyunca iyi mi oluyor? Bekle. Yoksa şunu koyunca mı iyi oluyor? Hop. Yok oğlum. Ne oluyor? Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Ben korkmaya başladım. Hadi görüşürüz.